Paranfil'den herkese merhaba. Ben Onur. Güne başlarken sizlere piyasaların durumunu aktaracağım. Sabah saatlerinde küresel piyasalarda düşüşler yaşanıyor. Dünyanın farklı ülkelerinde yeni vaka sayılarının rekor kırması bu düşüşteki etkenler arasında yer alıyor. Geçtiğimiz gün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indiriminin ardından on beş virgül altmış beşe yükselen dolar bugün on altı virgül yirmi üçü görerek rekor tazeledi. Gün içerisinde Euro bölgesi tüfe rakamları ve Rusya Merkez Bankası'nın faiz kararı takip edilecek. Ayrıca bugün A B D'de hisse ve endeks opsiyonlarının vade sonu olması sebebiyle saat on yedi otuzda A B D borsalarının açılmasının ardından piyasalarda oynaklığın artması beklenebilir. Dün kırk dokuz bin beş yüz dolara kadar yükselen Bitcoin, İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra düşüşe geçti ve an itibariyle kırk altı bin dokuz yüz dolar seviyelerinde bulunuyor. Ethereum ise dün dört bin yüz on dolara kadar yükselmişken an itibariyle üç bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyelerinden fiyatlanıyor. Kripto paraların genelinde ise bir düşüş havasının hakim olduğu görülüyor.